Bir yıl, yeni bir bölüm ve 2017'nin ilk motovlogundan herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorum bir süredir, yaklaşık bir aydır maalesef video çekemiyorum. Bunun en temel sebeplerinden bir tanesi tabii ki sürekli artık buraların yağış alması arkadaşlar. Şöyle ki bir ay boyunca neredeyse güneş yüzü görmedik. Gördüğünüz gibi zaten karşı dağlar olduğu gibi kar. Şimdi şöyle bir problem var. Bu karşı dağlara yağan karın arkadaşlar soğuğu rüzgarla yani direkt sizin bulunduğunuz bölgeye geliyor ve onun soğuğu felaket bir şey. Neyse, konumuza devam edelim. Dediğim gibi bir aydır motovlog çekemiyorum maalesef. Hani bunda yağışlar var, işlerimin çok aşırı derecede yoğunlaşması var. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Tabii videoların gelmemesinin aslında en önemli sebeplerinden bir tanesi de aynı şekilde yaklaşık bir ay önce bilgisayarımı satmamdı arkadaşlar. Daha iyisini alabilmek için bilgisayarımı sattım. Fakat şu Allah'ın cezası dolar uçtu gitti arkadaşlar. Yani toplamak istediğim bilgisayarın fiyatı yaklaşık 1000 liraya yakın arttı. Yani kendi bilgisayarımda oldukça iyi fiyata sattığımız düşünürken maalesef iş durum vaziyet o şekilde olmadı. Ve hala bilgisayarı alamadım. Yani dandik bir laptop kullanıyorum şu an için. Yani onda da yani şöyle söyleyeyim, yani render almak arkadaşlar 2 günü falan bulabiliyor yani. Varın siz düşünün. Neyse. Zaten şu anda Nazilli'ye gidiyorum. Tahmin edersiniz zaten. Bilgisayarın siparişini geçeceğim çünkü dolar artık bilmiyorum da herhalde birkaç hafta içerisinde 4 liraları görecek gibi. Malum ülkedeki şu belirsizlik ortamı böyle devam ettiği sürece hani ben doların falan düşeceğini, yani euronun falan düşeceğini düşünmüyorum. Ya bilmiyorum, hani bu duruma ben çok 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 sinirliyim. Yani en son benzini 5.22'den almıştım. Yanılmıyorsam dün mü evvelsi gün mü, yani ayın 10'unda bir daha zam gelmiş. Şu anda 5.30.
Sadece benzine zam gelse gene iyi. Yani motosikletlere de şu an için yani muazzam derecede zamlar gelmiş durumda. Ki bu zamlar arkadaşlar biliyorsunuz 2006 modeller için belirtilen fiyatlar. Yani aldığım duyumlara göre şu anda Burgman 200 yani baz modeli 18.000, ABS'li modelin ise 20.000 lira civarından satılacağı söylenmekte. Yani maalesef ben 2017 sonlarına doğru belki 2 sene sonra bu fiyatları belki görürüz derken yani 2 ay gibi bir kısa bir zaman diliminde her şeye bu kadar fazla zam gelmesi yani inanılmaz derecede sinir bozucu bir durum. Yani motosiklet alan arkadaşlarım vardı. Yani 700'lük, 900'lük, yani MT-07, 09. Ya şimdi inanır mısınız, bu adamlar motosiklete binemiyor. Sebep? Zaten kıt kanaat almış bunlar. Senelerce para biriktirmiş. Şimdi abi diyor hani çok fazla yakıyor diyor. Yani benzin 4.30 civarındayken bu adamlar yani her ay 400-500 liraya yakın yani yakıt alan arkadaşlar da ya bilmiyorum ya hani neyse şu sinir bozucu olayları geçelim. Umarım sizler iyisinizdir arkadaşlar. Motosikletim 10.000 kilometreyi devirdi. Şu ana kadar hala hiçbir problemim yok. Hiçbir sıkıntım yok arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Ve kesinlikle bildiğiniz üzere servise falan işim olmuyor. Bakımlarını kendim yapıyorum. Şimdi gelelim Burgman 200 ile ilgili bir büyük problemi arkadaşlar. Sorun şu. Bildiğiniz üzere Burgman'ın kendi sitesinden bir şekilde bu kitapçığını, el kitapçığını indirdiğinizde arkadaşlar orada zaten göstergelerden hemen oradaki Burgman bakımlarının tavsiye edilen yağların yani 2014 ve öncesine ait olduğunu görürsünüz. Hatta yanılmıyorsam 2013 galiba zaten ya. Yani 2013 öncesi. Daha sonra hani İngilizce bilgim çok çok iyi değil ama hani çok kötü değil. En azından derdimi anlatabilirim. Bir şeyleri anlayabilecek durumdayım.
Ya neyse bir gün can sıkıntısından açtım. Bize verilen yani motosikletin içinden çıkan kitapçığı okumaya başladım arkadaşlar. Ama o da hani motosikletin kendi İngilizce kitapçığı, yani motosikletle verilen kitapçıkla ilgili şeyler başka bir şey. Özellikle yağ, yani kullanılabilecek bu yağ viskolositesi ve yağ standartları çok farklı arkadaşlar. Yani ben şaşırdım yani. Hani Allah'tan daha önceden hani kendim zaten İngilizce kitabına baktığım için ve işin kötü tarafı arkadaşlar, servis de anladığım kadarıyla şey yapıyor yani. Kendileri bu indirmiş oldukları servis kitapçığındaki bakımları uyguluyor veyahut da yağ değerlerini kullanıyor. Yani o yüzden dikkatli olmakta fayda var. Bilginiz olsun. Yani bence cidden büyük bir sıkıntı. Yani biliyorsunuz yağlar aldığınızda üzerinde belli bir sertifika değerleri var. MA yazar, MB yazar veyahut da SL yazar, SH yazar. Şu an benzin burada 5.28. Yani şunu da söyleyeyim, ben uzun süredir ilk defa böyle güneş görüyorum. Ege bölgesi yani ilk defa böyle bu kadar uzun süre yağış aldı, onu söyleyeyim. Yani en azından benim bulunduğum bölge ki yaklaşık bir ay daha bu şekilde devam edeceği söyleniyor. Misal çıktığımda hava gayet açıktı. Yavaş yavaş yine bulutlanmaya başladı. Yani kendin yap et bu atölye bölümüyle ilgili çalışmalarım devam edecek. Yakın zamanda fırsat bulabilirsem, biraz işte havalar güzel olsa şanzıman yağının değişimi, bujinin değişimini yapacağım arkadaşlar. Ama ve lakin havalar sürekli yağmurlu olunca yani insanda bir isteksizlik oluyor. Misal geçen hafta bir motosiklete bineyim dedim. Hava o zaman -6 dereceydi. Ya muazzam derecede rahatsız oldum arkadaşlar. Hasta oldum. Sebebi de ellerden ve ayaklardan soğuk yemem.
Zaten sesimden de anlamış olmalısınız diye tahmin ediyorum. Neyse, bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar yeni bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Yakında yeni bölümler mümkün olduğunca daha sık gelmeye devam edecek. Ben dediğim gibi havalar biraz bozuk olunca, soğuk olunca insanın pek motosiklet binesi gelmiyor işin açıkçası. Ki ilk defa ben yani buraları bu kadar soğuğu gördü yani. Kendinize iyi bakın. Tekrar yeni bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.